Başkan Avukat Çağlar Derin. Öncelikle ayaklarınıza sağlık. Tanıdık yüzleri de görmek çok güzel burada. Bugün hem belediye meclis üyesi aday adaylarından başvurularımız olacak, hem de kıymetli başkanımız Ataner Orkunoğlu'nun belediye başkanlığı için aday adaylığı başvurusunu alacağız. Aramızda halihazırda belediye meclis üyesi aday adaylık başvurularını yapmış Sayın Emre Zeylan ve Rahman Kerem Ünal da burada. Onlar da teşkilatımızın yanında oldukları için sağ olsunlar, bu güzel günde bizlere eşlik ettiler. Ee, sözü öncelikle Ömer Tarık Yılmaz isimli aday adayı arkadaşımıza bırakalım. Kendisi ilçemizin gençlik kolları üyesi olup e, belediyemizde belediye meclis üyesi aday adayı. Buyurun başkanım.
Merhabalar, ben Ömer Tarık Yılmaz. yirmi bir yaşındayım. Bahçeşehir Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Belediye Meclis Üyesi aday adaylığımda öncelikle beni teşvik eden e, Gençlik Kolları Başkanım Yiğit Efe Yöndem'e, ardından ilçe başkanım Sayın Avukat Çağlar Derin'e teşekkür ederim. Ee, İnşallah sizlerle birlikte, değerli başkanlarımla, değerli yöneticilerimle birlikte Bakırköy'ü iyi belediyecilik anlayışıyla tanıştırmak için çalışmalarda sizlerin desteğini bekliyor olacağım. Teşekkür ederim.
Evet. Sayın Başkanım buyurunuz.
Ya ben de.
Evet.
<laughs>
Evet.
Merhabalar Sayın Başkanım, e, yönetici arkadaşlarım, meclis üyesi adayı arkadaşlarım. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Destekleriniz için ayrıca teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım. Ee, yarın e, Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nü şimdiden de kutluyorum. Gazeteci arkadaşlarımızın. Doğma büyüme Bakırköylüyüm. Çoğunuz zaten beni tanıyorsunuz, arkadaşlarımsınız. Ee, Bakırköy'deki eksikleri sokak sokak biliyorum. Ev ev biliyorum. Eğitimde, sanatta, kültürde Bakırköy biliyorsunuz çok dirençli, herkes tarafından bilinen, takdir edilen bir ilçeydi. Ne yazık ki son yıllarda bu birincilikleri, ikincilikleri diğer ilçelere kaptırdık. Hizmet eksikliğini çok iyi biliyorum. Bir kere elli beş yıllık Bakırköylüyüm. Burada spor kulüp başkanlığı yapıyorum. Çok sivil toplum örgütünde de üyeliğim mevcut. Daha dinç, sporda, sanatta, kültürde, eğitimde çocuklarımızın eksiklerini, gençlerin eksiklerini biliyorum. Ee, emekli grubumuz fazla biliyorsunuz, yaşlı bir e, ilçeyiz. Onların e, durumunu biliyorum. Bunların e, sanat, kültür ve eğitimle, sinemasıyla, tiyatrosuyla halkı birleştireceğiz.
Bakırköy'ü tekrar o eski dinç, kaliteli ilçe durumuna getireceğiz. Bunu söz veriyorum. Bunu tabii hep beraber yapacağız. İlçemle, yöneticilerimle, ilim, il başkanlığıyla, genel merkezle biz bunu başaracağımıza inanıyorum. Bu yüzden de aday oldum. Desteklerinizi bekliyorum. Saygılar sunuyorum.
Hayırlı olsun. İnşallah Allah utandırmasın.
Sağ olun.
Şöyle. Buradayım. Şöyle. Maalesef zaman içerisinde bugünleri gördük. İnşallah düzeltmek de bizim elimizde. İyi belediyecilik anlayışımızla. E, adayımız kim olursa olsun her aday adayımız birbirinden kıymetli ve Bakırköy için çalışmaya muktedir kişiler. Bu nedenle Ataner Başkanıma çıktığı yolda başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, bu sürecin sonunda adaylığı netleşirse aday olarak da onun yanında ilçe teşkilatımızla, il teşkilatımızla keyifle çalışıp vatandaşa ulaşacağımızdan da hiçbir şüphem yok. Hayırlı uğurlu olsun başkanım tekrardan.
Ee, teşekkür ediyorum. Asıl adaylığımız kesinleştikten sonra zaten biz bir buçuk yıldır çok güzel bir ekipten çalışıyoruz. Gizli gizli çalıştık ama <laughs> iyi çalıştık. Ee, demin dediğim gibi sokak sokak biliyoruz. Her problemi biliyoruz. Hepsini de yazdık. Adaylığım kesinleştikten sonra projelerimizi yine geniş bir toplantıyla yapacaklarımızı, yapılmayanları, e, neler yapabileceğimizi halkımıza göstereceğiz. Burada size e, tekrar teşekkür ediyorum. E, sanıyorum yardımcı olacaksınız e, ve bu işi başaracağız.
Başarırız. Hep beraber inşallah başkanım.
Elimizden geleni yaparız.
Eyvallah. Sağ olun.
E tabi Ataner Başkanım şimdi spor kulübü de başkanlık geçmiş olduğu için bir kere evlerin içine girmiş bu durumda hali hazırda. Yani evde spor yapan çocukların çoğu işte aramızda var burada velilerimizde. Birebir ulaşabildiğimiz kişiler çocuklar en, en başta ailelerde.
Ya bir kere sporda çok ileri gideceğimize emin olabilirsiniz. Spor kulüplerinin kesinlikle her çocuk mutlu, kaliteli eğitim ve spor hakkına sahip olacak. Parası olan da olmayan da. Yani o onu sağladığımız zaman zaten Bakırköy e, nasıl bir ilçe olacağını tahmin edebiliyorsunuz.